Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle 3D yayınlarını çıkarmış olduğu AYT 5'li genel denemeleri inceleyeceğiz. Bendeki sayısal modeli. Yani içinde sadece matematik fen var. Edebiyat kısmı için bir şey diyemeyeceğim. Şöyle soruları görün gençler. Boyutu zaten A4 boyutu aynı. ÖSYM boyutlarında. Kitapçıkta zaten ÖSYM aynı. Sorular kaliteli gençler ama simülasyon denemeleri var ya, şu mesela Türkçe simülasyon denemesi mesela 3D'nin. Simülasyon denemeleri daha zor. Bu genel denemeler biraz daha böyle herkese hitap eden şekilde, ortak kesime de hitap eden şekilde. Biraz daha kolay simülasyona göre. Soruları da şöyle bir görün. Yine tabii kitap kötüdür diye demiyorum. Simülasyona göre kolay ama yine sorular kaliteli gençler. Çözülebilir yani başlangıç olarak. 2-2,5 saatte bitirebilirsiniz yani konuları bildikten sonra. Deneme 2. Netlerimde merak eden varsa şöyle bakabilir. Şurada hepsi yazıyor zaten. Deneme 4 bu şekildeymiş. Matematik mesela simülasyona göre çok kolay. O yüzden yani beklentinizi karşılamayabilir simülasyonlara göre. Ama kötü değil yani, rahat olun. Soruları güzel. Antrenman açısından zaten antrenman için bile alınır yani. Başlangıç olarak. Daha böyle herkese hitap eden şekilde yapmışlar bu genel denemeleri. Simülasyonlar direkt zirveye oynuyor yani. Deneme 3 bu şekilde. Yine yeni nesil tarzı sorular var. Sorular güzel gençler. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. AYT fen kısmı, dalgalar, kimya, biyoloji. Hepsi güzel ya. Antrenman niyetini çözdürür yani. Fizik ve biyolojisi çok zor değildi gençler. Beni kimyası zorluyordu. Kimyasında çok işlem oluyordu. Aynı şekilde AYT kimya simülasyon denemeleri de beni zorlamıştı. Diğer kitabında. Fizikten çok kimya zorlamıştı yani beni. Yine geometri, türev, integral. Sorular güzel. Şöyle hepsini görmüş olun. En son sayısal deneme 1'i de en sona atmışım. Deneme 1 yine merak edenler için netlerim yazıyor.
Kitap güzel gençler. Konularınız bittikten sonra başlangıç olarak alınır yani. Çok zirveye oynamıyor simülasyon denemeleri gibi. Ama kalitesiz değil kesinlikle. Her konuya değinmişler yani. Yine kimyası uğraştırıyor biraz. Cevap anahtarı da zaten arkada. Gördüğünüz gibi. Kitap bu şekilde gençler. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.